Evet, örnek bir soru. Alveollerde kandaki hemoglobinle ilgili e, soru çözümü. Bunlar sorunun cevabı. Şimdi şuradan başlayalım. Sağlıklı bir insanda alveolleri saran kılcallardan, bakın alveolleri, akciğer alveolleri, orada e, alveoller var, hava kesecikleri. E tabi bunları saran nedir? Kılcal damarlar var. Kandaki alyuvarlarda aşağıdaki tepkimelerin hangisi gerçekleşmez diyor. H iki C O üçten karbondioksit e, artı suyu oluşması. Ne yapıyor alveoller? E, aldığı karbondioksit akciğerlerde temizleniyor. Yani bu reaksiyon olur. B. Hemoglobin artı O iki, H B O iki, yani hemoglobin oksijenle birleşiyor. E, karbondioksit verdikten sonra orada oksijenle temiz havayla birleşiyor. Bu da olur. H B H, H B artı. Burada e, karbondioksit e, verilirken işte bu şekilde hemoglobin artı H şeklinde ayrılıyor. Kılcallarda olur. H B C O iki artı H B artı C O iki. Yani bakın hemoglobin ne var? Yani bu e, kılcallarda oluyor. E şıkkı H iki C O üç, H artı H. Zaten bakın E şıkkı yanlış. Bak H C, H O üç diyor. Yani buradaki C harfi nereye gitti? Bir de şunu düşünün. Bir de yani bakın diğerlerinde hemoglobin var. Hemoglobin varsa alveoldür, alyuvardır, kandır. Hemoglobin cevabımız o yüzden E. Hemoglobin olanlar doğru. Yani E diye bir reaksiyon asla olamaz. Alyuvarda H B varsa zaten alyuvardır. Bir de bununla ilgili şunu da hatırlatmış olayım. Yükseklere çıkıldıkça ve egzersiz durumunda solunum ve dolaşım sıralaması nasıldır? Bu çok sorulur. Bu hemen bu konuyla ilgili diye bunu da bir hatırlatayım dedim. Daha önce bunun videosunu çekmiştim. Şimdi yükseğe çıkarken veyahut da böyle hareket ediyoruz, yürüyoruz. Bu esnada solunum ve dolaşım sıralaması nasıldır? Ne oluyor? Hareket ettiğimiz için veya yokuş çıkıyoruz, yani yükseğe doğru çıkıyoruz. Ne oluyor? Böyle solunum yapıyoruz. E bu solununca oksijen alıp karbondioksit veriyoruz. İşte bu çıkan karbondioksit nedir? pH'ı düşürür. Çünkü asitlik artar. Karbondioksit çıkışı oluyor ve asitlik artar. Asitliğin artması pH'ın düşmesi demektir. yedi nötrdü. yediden sıfıra kadar asitlik artıyordu. Karbondioksitten dolayı yani pH düşer. Solunum, pH'ın düşmesi de solunum merkezinde yani omurilik soğanı uyarılır. Hani e, ilk yardım derslerinde yapılır ya e, suni solunum. Suni solunum e, işte karbondioksit üfleniyor burnuna e, o kişinin veya işte ağız burun bebekse her ikisine bir. Suni solunumda karbondioksit üfleniyor ve böylece bu omurilik solunumunu hızlandırmasını sağlıyor. Yani solunumumuzun hızlanmasının sebebi o karbondioksit fazlalığı, pH'ın düşmesi. Böylelikle de solunum hızı artıyor. E, solunum hızı artınca dolaşım hızı da artıyor. Alyuvar sayısı artar. Buna bağlı olarak da nabız sayısı artar. Alyuvar yani kalbimiz daha çok güm güm atıyor. Nabız sayısı da artar. Yani tansiyon artması olmuş oluyor yani. Kan akış hızı artar. Hemoglobin miktarı artar.
Evet, hemoglobin miktarı artı. O yüzden de yükseklerdeki insanların yanakları kırmızı kırmızı oluyor. Ve böylece bu örnek soruyu çözdük. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.